Herkese merhaba arkadaşlar. Parçalı fonksiyonları gördük. Şimdi geldik diğer bir özel tanımlı fonksiyonumuz olan mutlak değer fonksiyonuna. Mutlak değer fonksiyonu da aslında bir parçalı fonksiyondur. F A'dan B'ye tanımlı olmak üzere mutlak fx demek arkadaşlar, mutlak değerin içini sıfır yapan, yani fx eşittir sıfır olan değerden büyük ve eşit olan bölgede fx olarak dışarı çıkacaktır. Sıfırdan küçük olan, yani mutlak değerin içini sıfır yapan değerden küçük olan yerlerde de önüne eksi alarak çıkacaktır. Bunu zaten temel matematikteki mutlak değer konusundan da biliyoruz arkadaşlar. Ne demiştik orada da? Mutlak x ifadesi x sıfırdan büyük eşitken x olarak çıkar. X sıfırdan küçükken eksi x olarak çıkar. Önüne eksi alarak çıkar. Bunun sebebi ise içerideki ifade negatif olduğu zaman önüne eksi alarak çıkarıyoruz ki pozitif olsun diye. Çünkü mutlak değerin işlevi nedir? İçindeki sayıyı, ifadeyi dışarı pozitif olarak çıkarmaktır. Yani buradaki eksi x negatif bir sayı değil arkadaşlar. Bakın eksi üçün önüne eksi alarak çıkarırsak eksi eksi üçten artı üç oluyor. Dolayısıyla buradaki eksi x'i pozitif yapmak için geliyor. Çünkü x'in kendisi zaten negatif. O yüzden burada da fx sıfırdan küçükken eksi fx olarak dışarı çıkıp pozitif yapacaktır ifadeyi. Şimdi bu şekilde tanımlanan mutlak fx fonksiyonu mutlak değer fonksiyonu denir ve mutlak değer fonksiyonun içini sıfır yapan noktalar kritik noktalardır. Bakın bir önceki konumuz olan parçalı fonksiyonlarda da bu kritik nokta meselesi geçmişti arkadaşlar. Parçalı fonksiyonda kritik nokta neydi? Tanım kümesinin alt parçalarının sınırlandığı uç noktalardı değil mi? Bakın zaten mutlak değerli ifadede parçalı fonksiyon değil mi arkadaşlar? Kritik noktası ne olacaktır bu parçalı fonksiyonda? Şu sınırların uç noktası olacaktır. Yani sıfır. Bu sıfır tabi buna özel bir ifade. Genel olarak şunu söylüyoruz. Mutlak değer fonksiyonunun içini sıfır yapan noktalar kritik noktalar olacaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mutlak değerin en kritik ve en önemli cümlesi burası. Bütün işlemlerimizi bu kritik noktaya göre yapacağız. Şimdi mutlak değer fonksiyonumuzu tanıdığımıza göre biraz temel matematikten biraz da ileri düzeyde sorularımız var. Onlara bir bakalım. Fx eşittir mutlak x eksi üç artı iki x artı dört fonksiyonunu parçalı fonksiyon biçiminde yazınız diyor. Bakın mutlak değer fonksiyonlarını parçalayan nokta mutlak değerin içini sıfır yapan noktadır. Yani kritik noktadır. Mutlak değerin içini sıfır yapan nokta nedir arkadaşlar? sıfır eşitlediğinizde x eşittir üçtür. üç burada odak noktamız. Bir üçten büyük sayı kümesi var, bir de üçten küçük sayı kümesi var. Biz bu iki parçaya göre düşüneceğiz. X üçten büyük eşit kabul edilirse mutlak değerin içindeki ifade üçten büyük değerler için ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. O zaman bu dışarı nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Dolayısıyla x eksi üç artı iki x artı dört şeklinde olacaktır fonksiyon. Bunu da düzenlersek üç x artı bir olacaktır. X üçten büyük eşitken. X üçten küçük olursa bu durumda mutlak değerin içi negatif olacaktır değil mi? Mesela bir tane değer koyabilirsiniz kafanızdan. ikiyi koyun. iki eksi üç eksi bir negatif yaptı. O zaman eksi ile çarpılarak çıkacak. Eksi parantezinde x eksi üç Artı iki x artı dört, yani eksi x artı üç artı iki x artı dört x artı yedi olarak çıkacaktır arkadaşlar fonksiyonumuz. Şimdi bunu parçalı olarak yazalım. Fx eşittir. İki parçamız var. Bir x'in üçten büyük eşit olduğu, bir de x'in üçten küçük olduğu. X üçten büyük eşitken kuralımız ne geldi? üç x artı bir. X üçten küçükken ne geldi? X artı yedi. İşte bu mutlak değer fonksiyonun parçalı olarak yazılmış halidir arkadaşlar. Burada şunu da söyleyelim. Hocam neden eşitliği üçten büyük olan aralığa koyduk da küçük olan aralığa koymadık? Çünkü mutlak değerin içi sıfır olduğu zaman da dışarı aynen çıkıyor arkadaşlar. Mesela mutlak değer sıfır nedir? Sıfırdır değil mi? Aynen dışarı çıkan sayı gruplarının arasında sıfırda. O yüzden içi pozitif olsa da sıfır da olsa aynen dışarı çıktığı için içini sıfır yapan üç değerini büyük olan aralığa dahil ediyoruz her zaman. Bu hiç değişmez arkadaşlar. Eşitlik her zaman içini pozitif yapan değerlerin olduğu aralıkta olacak. Diğer sorumuzda iki tane mutlak değer var ve arada eksi var arkadaşlar. Bunu parçalı olarak yazmamızı istiyor. Bakın iki mutlak değerli ifade toplam ya da fark halindeyse burada tablo uygulayacağız arkadaşlar. İçini sıfır yapan kritik noktaları buluyoruz. Buradan x eşittir dört, buradan x eşittir eksi bir geliyor. Küçükten büyüğe soldan sağa yazıyoruz. Şu şekilde altlarına çizgi çekiyoruz. Bunlar kritik noktalarımız. Şimdi burası şu bölge eksi birden küçük olan bölge. Burası eksi bir ile dört arasındaki sayıların bölgesi. Burası da dörtten büyük olan bölge. Şimdi eksi birden küçük olan sayılar bu iki mutlak değerin içini ne yapıyor ona bakalım. Mesela bir değer verebilirsiniz bakın. Eksi iki verin. Eksi altı negatif yaptı. O zaman bu eksi ile çarpılarak çıkacak. Eksi iki koyun, eksi bir. Bunu da negatif yaptı. O zaman bu da eksi ile çarpılarak çıkacak. Ama bir de burada eksi var. Dolayısıyla artı olacak. Yani aynen çıkmış gibi olacak. Artı x artı bir. Bu x'ler gitti. Ne kaldı? beş kaldı. Bakın eksi birden küçük değerler için kuralımız neymiş? Y eşittir beşmiş. Şimdi gelelim eksi bir ile dört arasına. Eksi birden büyük, dörtten küçük değerler acaba bu iki mutlak değerin içini ne yapıyor? Mesela bir değer verebilirsiniz. sıfır bu aralıkta olan bir sayı. sıfır verdiğinizde bunu negatif yapıyor. Demek ki eksi ile çarpılarak çıkacak arkadaşlar. Yani eksi x artı dört olacak. sıfır verdiğinizde pozitif yapıyor. Demek ki aynen çıkacak. Ama burada bir eksi olduğu için bu eksiyle çarpılacak otomatikman. Eksi iki x artı üç şeklinde olacaktır. Eksi bir ile dört arasındaki kuralımız. dörtten büyük değerlere bakalım şimdi. Mesela beş düşünün arkadaşlar. beş verdiğimde pozitif, beş verdiğimde pozitif. Demek ki aynen dışarı çıkacaklar. X eksi dört. Tabi bu da aynen dışarı çıkacak ama şuradaki eksiyle çarpılınca eksi x eksi bir olacak. Bu x'ler gitti. Eksi beş olarak çıkacaktır kuralımız. Şimdi bunu parçalı olarak yazalım. Bakın burası eksi birden küçük değerlerdi değil mi? X eksi birden küçükken kuralımız ne geldi? beş. Eksi bir ile dört arasında olduğu zaman x kuralımız neymiş? Eksi iki x artı üç. dörtten büyükken de kuralımız neymiş? Y eşittir eksi beş. Buraya eksi beş yazıyoruz. Peki eşitlikler nereye gelecek? Bakın eşitlikler her zaman büyük olan parçalara gelecek arkadaşlar. Burada x Eksi birden küçük, o zaman buraya eşitlik koyamam. Burada ise eksi birden büyük, o zaman buraya koyacağız. Burada da x dörtten büyük. Burada küçük olduğu için buraya koymayız. Burada büyük olduğu için buraya koyacağız. Dolayısıyla x büyük eşit dört bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuzda fx fonksiyonun en küçük değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar iki mutlak değerli ifade toplam halinde ise bunların en küçük değeri ikisinden birinin içini sıfır yapan değeri yazdığınızda çıkan sonuç olacaktır. Neden böyle oluyor? Bunu grafik çiziminde daha net göreceksiniz. Ancak şimdilik şöyle yorumlayalım. Herhangi bir mutlak değer x'li ifadenin en küçük değeri sıfırdır değil mi? Çünkü içine negatif sayı yazdığınızda pozitif olarak çıkarıyor. Yani negatifleri de büyütmeye başlıyor bu sayı. O zaman inebildiği en az seviye sıfırdır. Mesela mutlak x eksi ikinin en küçük değeri nedir arkadaşlar? X yerine iki yazdığınızda ortaya çıkar değil mi? Yani sıfır yapan değerdir. O zaman bu iki mutlak değerli ifadenin toplamında da birinin içini sıfır yapan değeri yazdığımızda en küçük değere ulaşacağız. Bunu da deneyerek göreceğiz arkadaşlar. Mesela önce şunun içini sıfır yapan değeri yazalım. X eşittir beş için şurası ne olacaktır? sekiz artı dört eşittir on iki geldi. Bir de şunun içini sıfır yapan değere bakalım. X eşittir yedi bölü üç için şurası ne olacaktır? yedi bölü üç eksi beş sekiz bölü üç yapacak. Burası zaten sıfır oldu yedi bölü üç yazınca artı dört eşittir on iki yirmi bölü üç yaptı. yirmi bölü üç nedir? Yaklaşık olarak altı virgül bir şeyli sayı. Yani on ikiden daha küçük. Demek ki bu fonksiyonun en küçük değeri yirmi bölü üç olacakmış. Fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Fx eşittir sekiz denklemini sağlayan x değerlerinin aralığını bulunuz diyor. Bakın ilk kağıtta bu fonksiyonun benzerini parçalı fonksiyon olarak yazmıştık. Bu soruyu da parçalı fonksiyona çevirip çözebilirsiniz. Hatırlarsanız parçalı fonksiyonda bir denklemin kökünü bulmayı yapmıştık. Her bir parçayı sekize eşitliyorduk arkadaşlar. Bunu da o mantıkla yapabilirsiniz ya da tablo yöntemiyle yine yapabilirsiniz. Biz tablo yöntemiyle yapalım. X eşittir eksi yedi, içini sıfır yapan değer x eşittir bir. Küçükten büyüğe yazıyoruz. Eksi yedi ve bir. Şimdi eksi yediden küçük değerlere bakalım. İki mutlak değerin içinde eksi yapar değil mi? Eksi yediden küçük değerler. O zaman ikisi de önüne eksi alarak çıkacak. Eksi x artı bir. Yani eksi iki x eksi altı olacak. Şimdi bu fx fonksiyonu. Biz ne yapıyoruz? Bunu sekize eşitliyoruz arkadaşlar. sekize eşitlediğimizde x eşittir eksi yedi geliyor. Şimdi bu burada dursun. Eksi yedi ile bir arasına geldiğimiz zaman eksi yediden büyük birden küçük sayılar bunun içini ne yapar? Pozitif. Bunun içini negatif yapar. O zaman bu aynen çıkacak. X artı yedi. Bu önüne eksi alarak çıkacak. Eksi x artı bir eşittir sekiz. Şu x'ler gitti. yedi artı bir eşittir sekizden sekiz eşittir sekiz geldi. Şimdi bu ne demek? Temel matematikte denklem konusunda bunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Bir denklem çözdüğünüzde bulmak istediğiniz bilinmeyen yok olursa eşitliğin her iki tarafı aynı geldiğinde çözüm kümesi bütün reel sayılar diyorduk. Eşitliğin iki tarafı farklı gelirse çözüm kümesi boş küme diyorduk. Şimdi burada iki taraf eşit geldiğine göre demek ki bu aralıktaki bütün sayılar bu denklemi sağlıyor. O zaman arkadaşlar eksi yedi ile bir arası çözüm kümesi olacak diyoruz şurası için. Devam edelim. En son çözüm kümesini yazacağız.
Birden büyük sayılar için ikisi de pozitif oluyor. Aynen çıkarıyorum. X artı yedi artı x eksi bir eşittir sekiz. Buradan iki x artı altı eşittir sekiz. X eşittir bir geliyor. Şimdi bakın burası eksi yediden küçük değerler değil mi? Küçük ifadede eşitlik oluyor muydu? Hayır. Burası eksi yedi ile bir arası. Yani eksi yediden büyük, birden küçük. Büyük olan da eşitlik olacaktı. Dolayısıyla bu aralık bu şekilde olacak. Burası da birden büyük değerler. Dolayısıyla eşitlik burada olacak. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar birden büyük ve eşit olan aralıkta çözüm kümesi bir geldi. Yani bu aralığı sağlıyor mu? Evet. O zaman bir olacak. Burada ise eksi yedi geldi bakın. Eksi yediden küçük değerlerde eşitlik var mı? Yok. O zaman bu burada sağlamaz. Ama eksi yedi burada sağlıyor bakın. bir de burada sağlıyor. Demek ki eksi yedi bir kapalı aralığı çözüm kümesi olacaktır. Bir diğer sorumuz x eksi dört iki açık aralığında tanımlı olmak üzere fx eşittir bu fonksiyon verilmiş. Bunun en küçük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Mutlak değer olduğu için bunu iki parçaya ayırmamız lazım. Neye göre? Mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktaya göre. İçini sıfır eşitlediğinizde zaten direkt sıfırın kendisi kritik noktası oluyor. O zaman bir x'i sıfırdan büyük eşit alacağız. Bir de x'i sıfırdan küçük alacağız ve iki parçada incelemesini yapacağız. X sıfırdan büyük eşit olursa mutlak değerin içinden nasıl çıkar dışarı? Aynen çıkar. Dolayısıyla eksi x çarpı x eksi x kare artı altı x eksi bir olacak. Şimdi karşımıza çıkan ifade ikinci dereceden bir ifade. Bunun grafiği ne belirtir? Parabol belirtir değil mi arkadaşlar? Ve bunun maksimum minimum noktası neresidir? Yani en büyük en küçük. Tepe noktasının ordinatıdır. Fakat buradaki parabol denklemine dikkat ederseniz baş katsayısı negatif. Yani kolları nereye doğru dönük? Aşağı doğru dönük. Dolayısıyla bunun tepesinin ordinatı bize en küçük değeri vermez. Tam tersine en büyük değeri verir. Zaten tepe noktasının apsisi de üç geliyor. Eksi b bölü iki a'dan aralığın dışında arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Tanımlandığı aralığın uç noktalarına bakacağız. En küçük hangisi geliyor acaba? Biz zaten x'i sıfırdan büyük eşit aldık burada kritik noktadan. Tanımlanan aralık da eksi dört iki arası. Dolayısıyla bu ikisinin kesişimini aldığınızda ne oluyor? sıfır iki açık aralığı oluyor. Yani bu parabolü şöyle düşünün. sıfır burası arkadaşlar. iki de şurası olsun. Şu da tepe noktasının apsisi üç. Tanımlanan aralık şurası olduğu için fonksiyonun sadece şu parçası bizi ilgilendiriyor. Acaba uç noktalardan hangisini yazarsam daha küçük değer getirir? Buna bakacağız. X eşittir sıfır için eksi bir geliyor. X eşittir iki için yedi geliyor. Eksi bir daha küçük bir değer olduğu için minimum değeri bu şekilde olacaktır. Ama ne zaman? X sıfırdan büyük eşit olduğu zaman. Şimdi buraya bakalım. X sıfırdan küçükken denklem ne oluyor acaba? İçi negatif olacağı için önüne eksi alarak dışarı çıkacak. Eksi x çarpı eksi x artı x yaptı. Yani x kare artı altı x eksi bir şeklinde oldu. Bakın bu parabolün de kolları yukarı doğru dönük. Dolayısıyla bunun en küçük noktası tepe noktasının ordinatı olacaktır. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a'dan eksi üçtür. Aralığa düşüyor mu? Evet. O zaman bunu yerine yazıyoruz. dokuz eksi on sekiz eksi birden eksi on olarak bulunacaktır. Bakın burada eksi bir geldi. Burada eksi on geldi. O zaman bu fonksiyonun en küçük değeri eksi on olacaktır arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. F eksi iki x eşittir on iki denkleminin kaç farklı kökü vardır diyor. Fx fonksiyonunda x yerine eksi iki x yazalım. Bu durumda f eksi iki x eşittir mutlak değer Yine mutlak değer eksi iki x eksi dört. Mutlak değeri kapattık. Eksi iki x en dıştaki mutlak değeri de kapattık. Eşittir ne olacakmış? on iki. Biz mutlak değerli ifadelerde katsayıları dışarı alabiliyorduk. Tabi dışarı pozitif çıkaracak şekilde. Mesela eksi x eksi üçte eksi parantezine alın bunu. Eksiyi dışarı alabiliyorsunuz mutlak değerden. Artı olarak çıkacak. Dolayısıyla mutlak x artı üç buna eşit olacaktır. O zaman şuradaki eksileri ben artı yapabilirim. Eksi parantezini alıp eksiyi de artı bir olarak dışarı çıkardığımı düşünün. Şimdi en dıştaki mutlak değeri kaldırarak başlayalım. Mutlak iki x artı dört eksi iki x eşittir on iki olacak. Bir de mutlak iki x artı dört eşittir eksi iki x eşittir eksi on iki olacaktır. Eksi iki x'i karşıya atarsak mutlak iki x artı dört eşittir iki x artı on iki olacak. Buradaki mutlak değeri kaldırırsam bir iki x artı dört iki x artı on ikinin kendisine eşit olacak. Bir de iki x artı dört eksi iki x eksi on iki yani bunun eksilisine eşit olacak. Sayılarda nasıl yapıyorsak cebirsel ifadelerde de aynı şekilde yapıyoruz. Bir artılı bir eksilisine eşitliyoruz. Burada iki x'ler gitti. dört eşit değil on iki geldi. Bilinmeyenler yok olduğunda eşitliğin iki tarafı farklı olursa çözüm kümesi boş kümedir. Burada dört x eşittir eksi on altıdan x eşittir eksi dört geldi. Bu dursun. Şimdi bu mutlak değere bakalım. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakıyorum. Eşittir iki x eksi on iki olacak. Mutlak değeri kaldırdığımızda bir iki x eksi on ikinin kendisine bir de iki x eksi on ikinin eksilisine yani eksi iki x artı on ikiye eşitleyeceğiz. Eksiyle çarpıyoruz ikisini de. Burada iki x'ler yok oldu. dört eşit değil eksi on iki geldi. Yine çözüm kümesi boş küme. Burada dört x eşittir sekizden x eşittir iki geldi. Şimdi arkadaşlar soruyu bu şekilde yaptıktan sonra gidip iki farklı reel kökü vardır diye cevap şıklarından ikiyi işaretlerseniz bunca emeğiniz yok olur. Bakın temel matematikte mutlak değerli denklemlerde üstüne basa basa söylemiştik. İki tür denklemde bulduğunuz kökleri yerine koyup denemeniz gerekir. Hangi denklem bunlar? Birincisi mutlak değerli denklemler, ikincisi köklü denklemler. Eksi dördü burada yerine yazıyorum. Eksi sekiz artı dört daha eksi dört yaptı. Dışarı artı dört olarak çıktı. Eksi iki ile eksi dördü çarparsam artı sekiz yaptı. Eşittir on iki. Sağladı mı? Sağladı. O zaman bu çözüm kümesinde olacak. X yerine iki yazıyorum. iki çarpı iki dört. dört daha sekiz. sekiz eksi iki çarpı iki dört yaptı. Buradan dört geldi. dört on ikiye eşit mi? Hayır. O zaman bu çözüm kümesinde olmayacak. Demek ki bunun bir tane kökü vardır. Evet, bir sonraki videomuzda mutlak değerli fonksiyonların grafiklerine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.